Futbol dünyasında kaleci yetiştirme konusunda Almanlar birçok alanda olduğu gibi yine en iyilerinden biridir. Andreas Koke, Oliver Kahn, Lehmann, Manuel Neuer, Marc-Andre ter Stegen ve daha birçok başarılı Alman kaleci sayabiliriz. Eğer bir doksan dakikayı daha kalesinde başarılı bir şekilde tamamlayabilseydi şu anda bu isimler arasında bunun da adını rahatlıkla sayabilirdik. Unutulanların bu bölümünde size anlatacağımız isim geçtiğimiz sezonlarda Beşiktaş forması da giyen Alman kaleci Loris Karius. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz doksan üç günü Christine ve Harit Karius çiftinin oğlu dünyaya geldi. Motocrossçu olan baba Harit Karius'un en büyük hayali oğlunun da kendisi gibi motocrossçu olmasıydı. Annesi ise buna tam anlamıyla karşı çıkıyordu. Karius ve dedesi bir gün yerel bir stadyumda maç izlerler. Ardından Karius için her şey değişir. O yaşta futbolcu olmayı aklına koyar. Bu konudaki en büyük destekçisi dedesidir. Futbola hiç ilgisi olmayan babasını buna ikna etmek için dedesinden de güç alarak Pastelhausen Gymnasium Biberach kursuna kaydolur. Tek amacı ne kadar hızlı geliştiğini ve kalecilik konusunda ne kadar yetenekli olduğunu babasına ispat etmektir. Karius yerel takımlarla antrenmanlar yapıyor ve yeteneklerini geliştiriyordu. Babası da artık ikna olmuş, oğlunun başarıları karşısında gururla onu izliyordu. iki bin birde Matt Emburg Gentley'de başlayan futbolculuk kariyeri ardından S F W bin sekiz yüz kırk altıda devam etti. iki bin beş yılına kadar burada forma giydikten sonra ülkenin büyük takımlarının radarına girmeye başladı. iki bin beş yılının yaz aylarında Stuttgart takımına katıldı. iki bin sekizde U on yedi takımına yükseldi ve Karius'un hayatındaki kırılma noktalarından biri iki bin dokuz yılında gerçekleşiyordu. İngiliz kulübü Manchester City genç kaleciyi İngiltere'ye davet etti. City beğendiği bu genç kaleci için şu anki transfer piyasası göz önüne alındığında çok komik bir fiyata sadece üç yüz bin euroya transfer ediyordu. Her şeyin çok iyi gideceği düşünülürken Karius bir türlü bekleneni veremedi. İki sezonda U on sekiz ve rezerv takımla maçlara çıktıktan sonra City onu tekrar Almanya'ya gönderdi. Bir sezon Mainz'la kiralık oynadıktan sonra sezon sonunda bonservissiz bir şekilde Mainz ile anlaştı. Belki o zamanlar bunun farkında değildi ama Mainz'daki antrenörler onu çok daha iyi yerlere taşıyacaktı. Kiralık olarak geçen ilk yılında çoğunlukla yedek bekleyen ya da ikinci takım ile sahaya çıkan bir futbolcu olsa da transfer olduktan sonra takımın as kalecisi olmayı başardı. Onun bu başarılı performansı tabii ki yeniden büyük takımların ilgisini çekmeyi başarmıştı. Liverpool, Atletico ve daha birçok kulüp Karius için Mainz ile sık sık görüşüyordu. iki bin on altı Mayıs ayına geldiğimizde Karius'u maçlarından doğrudan saha kenarında izlemiş olan biri Liverpool'a getirdi.
Bahsettiğimiz isim tabii ki de Jürgen Klopp'tan başkası değildi. Daha önce City'ye çok düşük bir fiyata gelen Karius için bu sefer altı milyon euro ödeniyordu. Karius ise ödenen bonservisten çok Liverpool ve futbolcularla sahaya çıkacak olmanın gururunu yaşıyordu. Yine her şey yoluna girdi diye düşünmüş, mutluluktan havalara uçtuğu günlerde kolunu kırdı. Sezonun ilk maçlarını kaçırıyor, ilerleyen dönemde de ligde on maçlık periyotta forma şansı buluyordu. Bu maçlarda da kalesinde on iki gol görüp üç maçı sıkıntısız geçiriyordu. İkinci sezonunda Karius bazen kalesinde hatalı goller görüyor fakat Jürgen Klopp her zaman genç kaleciye destek veriyordu. Liverpool yıllar sonra ilk defa bu kadar etkili futbol oynuyor, ligde başarılı performans veremese de Şampiyonlar Ligi'nde her zaman emin adımlarla ilerliyordu. Salah atıyor, Karius kurtarıyordu. Çeyrek finalde eski takımı Manchester City'yi, yarı finalde Roma'yı eleyip finalde ise Real Madrid'in rakibi oldular. Kupadaki Real Madrid egemenliğine son vereceklerine inanan milyonlarca insan Liverpool'un Karius hataları ile hüzne boğulacağını aklına bile getiremiyordu. Önce Ramos'un müdahalesiyle Salah sakatlanıp gözyaşlarıyla sahayı terk etti. Ardından Karius topu Benzema'nın önüne attı. Bu hatayı telafi etmeye çalıştıkları sırada da Bale'in uzaktan şutunda topun üzerine gelmesine rağmen büyük bir hata daha yapıp maçın Liverpool adına bittiğini söylüyordu. Büyük bir yıkım yaşayan genç kaleci maçtan sonra özür üstüne özür diliyordu. Klopp genç kaleciyi koruyan bir açıklama yapsa da yeni sezonda yeniden onu kaleye geçirip taraftarı karşısına alamayacağını biliyordu. Genç kaleci çoktan ezeli rakipleri Manchester United taraftarının diline düşmüştü. Bir United taraftarı koluna Şampiyonlar Ligi final gecesinin tarihini ve Karius bir efsanedir yazısını dövme yaptırıyordu. Karius ölüm tehditleri almasıyla durum genç kaleci açısından daha karanlık bir hal alıyordu. Bu olaydan sonra medyada kız arkadaşının Karius'u terk ettiği iddiaları yayınlandı. Alman kaleci final gecesinin ardından psikolojik destek alıyor, bu yıkımı üzerinden atmaya çalışıyor. Transfer sezonu açıldığında ise Liverpool formasını yeni sezonda giymesini daha da güç hale getirecek bir olay yaşandı. Liverpool, Roma'dan Brezilyalı kaleci Alisson Becker'ı transfer etti. Karius için durum böyleyken artık bitti gözüyle bakılan futbolculardan maksimum verim alması ile ön plana çıkan Şenol Güneş ve Beşiktaş devreye giriyordu. Beşiktaşlı yöneticiler iki yıllık bir kiralık anlaşmasıyla kendisine yeniden bir yükselme yolu tasarlayan Karius'u takıma kazandırdılar. Büyük umutlarla, heyecanla karşılanan Loris Karius ülkeye ayak basar basmaz kartal pozu veriyor, yakışıklılığıyla kadınların ilgisini çekiyordu. O da bu duruma güvenmiş olmalı ki sahadaki futbolundan önce Instagram'da kızlara yürümesi sosyal medyada gündem oluyordu. Zaten yurt dışında en az futbolu kadar birlikte olduğu kadınlarla da konuşulan bir isimdi Karius. Beşiktaş forması altında bekleneni bir türlü veremedi. İlk sezonunda otuz maçta kalesinde otuz dokuz gol, Avrupa Ligi'nde ise beş maçta on gol gördü.
Oynadığı otuz beş maçın sadece altısında kalesini gole kapatabildi. Beşiktaş o sezon şampiyon Galatasaray ile birlikte yetmiş iki golle en çok gol atan takım olurken kalesinde Galatasaray'dan on gol fazla görüyordu. Ve Beşiktaş ligi üçüncü tamamladı. Beşiktaş'taki ikinci sezonunda ise ligde yirmi beş maçta yirmi dokuz gol, Avrupa Ligi'nde ise beş maçta on bir gol yedi. Türkiye Kupası'nda ise Erzurumspor'la oynanan iki maçta kalesinde tam altı gol gördü. Yediği birçok hatalı gol sonrası taraftarın da sabrı tükeniyor, eleştiriler üzerinde yoğunlaşıyordu. Ligin yirmi dördüncü haftasında iki iki berabere kalınan Trabzonspor maçının ardından Sergen Yalçın kalesine gelen iki şutu da kalesinde gol olarak gören Loris Karius için gelecek sezon bizimle olamayacak, sözleşme şartları çok ağır diyerek Alman kalecinin fişini çekiyordu. Pandemi sürecinde lige ara verilmesi kulüpleri maddi anlamda zora sokuyor ve futbolcuların ödemelerinde aksilikler yaşanıyordu. Karius'la yönetimi arasında bu konu her geçen gün daha büyük sorunlar haline geliyordu. Sergen Yalçın eğer Karius giderse sezonun geri kalanında genç kaleciler Ersin ve Utku ile tamamlayabileceğini söylüyordu. Karius bunu bahane ederek sözleşmesini tek taraflı olarak sonlandırıp siyah beyazlı kulübü FIFA'ya şikayet ediyordu. Beşiktaşlı yöneticiler önceki aylardan biriken ödemeleri taksitler halinde ödemeyi teklif etseler de kabul edilmiyordu. Sezonun kalan aylarında oynamayacağı dönemin ücretini talep ediyordu. Sözleşmesini feshettiğini de Instagram hesabından duyuran Karius, bugün Beşiktaşlı olan sözleşmemi feshettim. Bu şekilde bitmesi utanç verici. Ama şunu bilmelisiniz ki sorunları problem çıkarmadan çözmek için her şeyi denedim. Aylar boyunca çok sabrettim ve yönetim ile sürekli konuştum. Aynı şeyler geçen yılda olmuştu. Maalesef bu problemi çözmeyi bile denemediler. Hatta maaş kesintisiyle alakalı yardım önerimi reddettiler diyordu. Gözden düşen futbolcuların performansını yükseltmesiyle bilinen teknik adamlardan ne Şenol Güneş, ne Abdullah Avcı ne de Sergen Yalçın Alman kalecinin hayata dönmesine yardımcı olamıyordu. Liverpool'a dönen Karius sezon öncesi hazırlık kampına katılıyor. Alisson'un yedeği olarak kadroda kalması beklenirken Adrian yedek kaleci olarak belirleniyor. Karius bu sefer Almanya'ya, Union Berlin'e kiralanıyor. Ekim iki bin yirmide katıldığı Alman takımında Şubat iki bin yirmi bire kadar sadece üç maçta iki yüz dakika forma giyebildi. Antrenmanlardaki kötü performansı ve sosyal medya davranışlarından dolayı Almanya'da sezonun en kötü transferleri arasında gösterildi. Bazı kaleciler yedikleri hatalı gollerin ardından hayatlarına kaldıkları yerden devam edemiyorlar. Bazıları ise bunu gerçekleştiremiyor. Buna yakın tarihteki en iyi örnek bence Loris Karius.